Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım. Ya Hatice, karnım davul zurna çalar. Hadi bana bir şeyler yap yavrum.
Ay evde hiçbir şey yok baba. Yemek yapamadım. Yeni geldim ben de.
Aa, yumurta da mı yok?
Ha yumurta var. Aa istersen melemen yapayım sana.
<laughs> Melemen dedin de aklıma geldi. Melemeni ben icat ettim.
Sen mi icat ettin?
Evet. Bir gün evde rahmetli anacığım dedi ki, Tayyar, karnım aç be çocuğum dedi. Hadi yap bir şeyler de yiyelim dedi. Tamam anacığım otursan şuraya dedim, bak rahatına. Neyse efendim, açtım tel dolabı, aa, hiçbir şey yok. İki tane domates, iki tane efendim yumurta. Neyse aldım biberi doğradım. Aldım soğanı doğradım. Her birini attım. İki de yumurta kırdım içine. Oldu sana yemek.
He babaannem beğendi mi peki?
Baktı baktı. Hiçbir şeye benzetemedi. Tayyar, bu ne menem bir şey tadı ya. Ah, dedim anacığım. İşte dedim bunun adı bundan sonra ne menem olsun dedim. Değil o değil, patladı gitti.
Ama babacığım ona melemen deniyor.
Yavrum, ne menem ne menem diye söylene söylene oldum melemen.
Demek ki babaannem o gün melemene ne menem bir şey bu demese de ne biçim şey olmuş bu böyle Tayyar dese. Bugün melemenin adı ne biçim olacaktı?
Olabilir. Belki zaman içinde söylene söylene o biçim bile olabilirdi.
O zaman ben gideyim de sana o biçim yapayım.
Ne kadar saf bu kız ya, ne kadar saf. Babasına çekmedi şu ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.